Evet, şu anda yayındayız. Miraç Kundura tesislerinden yayını gerçekleştiriyoruz. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonları, Stüdyo, Leyza Pozitif Reklam, Miraç Kundura, Aziz Karali Nakliyat. Bunlar sponsorlarımız. Bunlara da teşekkür ediyoruz. Şu anda da yanımızda çok sevdiğimiz değerli bir Çınar amcamız var. Kimdir, nerelidir? Kendisine biraz da mikrofonu sunacağız. Kendisini dinleyelim. Bir hoş geldin diyelim kendisine. Hasan amca hoş geldin, sefaları getirdin.
Rica ederim. <laughs>
Nasılsın Hasan amca? Hasan amca mikrofon sende, seni seviyoruz. Nerelisin izleyenler açısından?
Ha, nereliyim?
Tabii biz biliyoruz izleyenler açısından.
Ben Singöz'de, Kömürcüler Köyü'ndenim.
Kameraman biraz daha yanaştırıyorsun. Evet.
Emnali'nin Hüseyin'in oğluyum.
Evet.
1936 doğumluyum.
Maşallah. Yaş kaç ediyor? 36.
77.
Maşallah. Allah uzun ömürler versin. İsim soy isim de alalım.
Hasan Kişmir.
Hasan Kişmir. Hasan amca. Rize'de doğdun tabii.
Evet.
Kaç tarihinde Rize'den buraya geldin?
Böyle ailece 1963 tarihinde geldi.
Ben daha doğmamıştım. 66'da doğdum. Demek ben doğmadan 3 sene önce gelmişsin. Kaç çocuk var bu arada Hasan amca?
6.
6. Allah bahtlarını açık etsin. Torun bol tabii. Torunları maşallah maşallah maşallah.
20 tane torunum var.
<laughs> Torun sevgisi evladı bastırıyor değil mi?
Bastırıyor.
Neden öyle Hasan amca?
Ben ne bileyim, derler ki yani evlat oğlunun karşıtıdır onlar. Öyle derler. Yani oğlun sana yanlış yaptığının şeyin intikamını o alacak. <laughs> Öyle derler.
Öyle derler tabii tabii ama torun sevgisi başkadır.
<laughs> Torun çok sevilir.
Şimdi Hasan amca senin çocuklarla sevdiğimiz insanlardır. Abdullah olsun, ne bileyim abimiz olsun, Şemsettin olsun.
Şemsettin olsun.
Hepsini Abdurrahman abi, hepsini sevdiğim insanlardır.
Abdurrahman. Dürüsttürler, dürüsttürler.
Dürüstler. Yıllardan beri de arkadaşız kendileriyle.
Hiç bana onlardan bir komşudan çocukluğundan beri bir şikayet geldiği yok.
Evet. Bak arabamız olarak bırakırdım senin çocuğa, sağ olsun yapardı her tarafını, boyasını.
He, he,
Yani para bile diyelim 50 lira tuttu, 30 lira. Yani almazdı, Allah razı olsun.
he.
Yani bunu gerçek olarak söylüyorum. Biz de aynıyız. Güzel şeyler bunlar yani. Tamam, arkadaşına da zarar vermeyeceksin tabii. Şimdi Hasan amca, sen tarihi insansın. Yaş 77.
7.
Hasan da benim rahmetli babamın ismi. O da senin arkadaşındır. Allah sana uzun ömürler versin.
Amin. Allah razı olsun.
Çok sevdiğin arkadaşlarını, dostlarını kaybettin.
Çok.
Dünya bu arada Hüseyin amca değil mi?
Allah rahmet eylesin. Mübarek yerde orada vefat etti.
Evet.
Allah tabii ölüm haktır. Allah gecinden. Allah sana da uzun ömürler versin. Hasan amca bir şey kuşburnundan içti, ondan sonra sohbetimize devam edelim. Evet. Senin gibi değerli amcamızı yakalamışken baba dostusun.
Eksik olma, sağ ol. Sağ ol.
Biz seni biliyorsun ne kadar sevdiğimi, saygı gösterdiğimi.
Allah razı olsun. Biliyorum.
Burası mekanı.
Ben de gençleri çok severim. Genç zamanım o kadar sevmezdim ya. Ama şimdi gençleri daha çok seviyorum.
Öyle değil mi? Hele bir de saygı gösterdiğin zaman, sevgi gösterdiğin zaman bunlar güzel şeyler. Yaradanımızın da emridir Hasan amca.
Tabii tabii. İnsanlar birbirini sevecek.
Hasan amca, evet. Bir de soralım diyorlar bana böyle çekim yaptığın insanlar, hele eski çınarlara sor.
Sevmesi.
Böyle yengeyle nasıl tanıştı? Kaçırma mı oldu? Teyzeyle tanışman nasıl oldu Hasan amca?
Teyze zaten tabii amcamın kızıydı.
Sevdalıkla mı? <laughs> Evet.
Akrabayık. Yakın amcam değil ama akraba amca kızıydı. Sonra evleri çok yakınımaydı. En yakın komşumuzdu. Öyle tanıştık, öyle evlendik.
Öyle değil mi? Şimdi dünyanın Hasan amca her yerinde seni izleyecekler. Bu çekimleri arşive atıyoruz tabii ya. Necati amcayla da çekim yapmışık. Allah şifa versin. Allah izniyle inşallah iyileşecek.
Amin. İnşallah.
Arşive okuyoruz. Tabii ölüm var. Allah gecinden. Yıllar da geçse, 20 sene de geçse yeni doğacak torunların dedesini görmüş olacak.
Allah Allah. Öyle mi?
Tabii tabii tabii. Yani bunlar arşivde kalıyor. Biz de bunları onun için yapıyoruz. Yani eskiden böyle Hasan amca dedeni örneğin tanıdın mı?
Yok.
İşte böyle bir
Şimdi babamın babasını tanımadım. Seferberlikte ölmüştü. Ama annemin babasını tanıdım.
tamam. Şimdi keşke böyle bir görüntüsü olsaydı izleyip hatırlardın.
Tabii. Aa.
Onun için biz de bunları bunun için yapıyoruz. Seni herkes seviyor. Seni yıllardan beri tanıdığın, görmediğin arkadaşlarım var, torunlarım var, köylülerim var. Avrupa'da, Amerika'da, Almanya'da, Rize'de. Onlar şimdi seni görecekler. Seni selamla yad edecekler, hatırlayacaklar. Onlara ne söylemek istiyorsun Hasan Hocam?
Bunlara mutluluklar diliyorum. Allah hiçbirinin acısını bana göstermesin diyorum. Dışarıda olanlara bol kazançlar diliyorum. Burada olanlara da selam gönderiyorum.
Evet.
Evet. Hasan amca bir de şu anda bulunduğumuz yer Miraç Kundura Ayakkabı Hastanesi.
Evet.
O konuda bir görüş alayım senden. Nasıl, memnun musun değil misin?
Ben demin soracaktım sana ya, bu kadar kutulara oralara, bunlara ne vardır, <laughs> ne var oralara veyahut lazım olan bir şey oraya nasıl buluyorsun?
Evet. Evet. Ben o hemen ne lazım olduğu zaman Hasan sen de buraya
Bu, <laughs>
Biliyorum.
çekiyorsun. Ne lazım olduğu zaman hemen onu zaten biz biliyoruz yani. Dediğim gibi.
Yani burada bir şey bulmak mümkün değil yani. Sen
Şimdi ama ben hemen müşteri bir şey istediği zaman evet.
eczacı nasıl hangi ilacın nere olduğunu bilirse sen de öyle yani.
Tabii. Şu anda Hasan amca ağır bakımda, ayakkabılar bakımda. Değil mi Hasan amca? Bunlar böyle delikanlı ayakkabısı giyiyorsun. Okçalar arıza vermiş. Onlara biz halledeceğiz Allah'ın izniyle. Nasıl yıllardan beri biz bu işi devam ettiriyoruz. Yıllardan beri de gelip gidiyorsun. Memnun musun, değil misin Hasan amca?
O. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dürüst insan herkes tarafından sevilir.
Allah razı olsun.
Senin buraya bulduğun ben senin hiçbir yamuğunu şahit olmadım yani.
Allah göstermesin senden de.
Allah razı olsun sizden.
Ben gerçekten yani baba gibi severim seni. Çünkü yani ben insanları çok seviyorum. Daha da hele yaşlıları. Yani yaşlı aynı bir çocuk gibidir yani. Bu bir gerçek.
Zaten ayet-i kerime var onda da Cenab-ı Allah diyor ki ben sizi bir kan pıhtısından yarattım. Ondan sonra cenin haline getirdim. Ondan sonra doğdunuz, çocuk haline geldiniz. Ondan sonra yetişkin haline geldiniz. Olgunlaşma haline geldiniz. Ondan sonra da geri döndürüyoruz sizi diyor Cenab-ı Rabbul Alemin.
Doğru.
Geri döndürme ne oluyor? Olduğun gibi çocuk da.
Doğru. Doğru.
Geri dönüş odur.
Tabii tabii Hasan amca. Şimdi böyle ben Rize'de de çekimler yaptım. Birçok yere zaten yapıyoruz. Bu çekimleri 88 yılından beri ben devam ettiriyorum. Şimdi böyle sponsorlarımız var. Ara ara mekanımıza gelenleri konuşturuyoruz. Keşke daha önce Allah rahmet eylesin Hamdi dayıları, Karauşak amcamız diyelim, o şekil tanınıyor. Onlarla da böyle röportaj yapsaydık, arşivde kalsaydı. İşte biz böyle fırsat bulduğumuz zaman böyle dostlarla değerlendiriyoruz bunları, arşive koyuyoruz. Yaşlı tekede Ekisper'di kendisi. Allah selamına kabul soy ismi. Rahmetli babamın çok samimi arkadaşıydı. Röportaj yapardık. Dedim ona dayı sen ne istiyorsun? Yani evlatlarından, insanlardan. Ben diyor para pul istemiyorum diyor. Ben sevgi istiyorum diyor. Bir hal hatırımı sorsunlar, bayramda olsun. Yani insanlar bunu, yaşlar bunu,
Yaşlılar hep onu istiyor zaten.
evet, sevgi.
Yani çocuklarının evine geldiği zaman bakmaz eline bakayım eline bir şey var mı? Bir tebessüm bekler.
Tabii, tabii, tabii. Hasan amca, seni daha fazla tutmayalım.
Sağ ol.
Sana Allah hayırlı uzun ömürler versin.
Amin, sana da, sana da.
Sana bir çiçek armağan edelim. Hasan amca, çiçekler solar ama sen solma.
<laughs> Teşekkür ederim.
Seni gerçekten çok çok seviyoruz.
Teşekkür, sağ ol.
Ellerinden öpüyorum Hasan amca. Müsaade et.
Yani bir de şöyle der. Çünkü ben insanları çok seviyorum. Yaşları da çok seviyorum yani.
Allah senin de sevenlerin çok olsun.
Amin Hasan amca. Allah nice uzun seneler daha görmek nasip olur inşallah. Kameraya bir el sallıyorsun Hasan amca. Şöyle bir el, yakışıklı el sallıyorsun. Kameraman işlemi alıyorsun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.